Arkadaşlar bu saatte beş dakika bu odada kalacağız. Neyse. Yine bizim işi. Uykum çok geldiği için böyle yapıyorum. Hmm. Ne? Burası çok huzurlu bir yer. Ha. Yuh. Oh, çok beyazım. Çünkü beyazlattım. Rock, rock. Şu an ben şu karanlık istiyorum. Karanlık. Heh. Şu normal olan. Şu normal mod. Şu normal. Normal. Oh my god. Oh my god. Başım çatladı. <laughs> Anladınız mı ne demek istedim? Şimdi anladınız mı ne demek istedim? Ay. Neyse. Kamera düştü. Ve ben yaptım. Sonra da örümcek geldi ve yaptım. Sonra yine geldi. Yaptım. Sefer yine geldi ve yaptım. Tükürdüm lan. Yine geldi ve yaptım. Geldim. Yaptım. Neyse. Sinema. Waka waka. Ay. Yaptım. On bin defa yaptım. Bunun içi çok güzel kokuyor. Yaptım. Bundan sonra öyle yaptım. Eh, eh, eh. Eh yaptım. Sonra eh yaptım. Sonra eh yaptım. Eh, eh, eh. Bir dakika. Bir dakika kaldı.
Neyse. Devam ki. Devam ki. Ediyoruz. Devam ki ediyoruz. Devam ki ediyoruz. Au bacağım. Au bacağım. Au, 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 au. Kemiğimi kırdım. Dışarı aklına bomboş. Eman eman. Ah çok acıyor lan. Kameramız. Kameramanım yok. Kameramanım yok. Şaka var. Arkada siyasında hem konuş. Evet. Evet. Evet evet ya. <laughs> Mal. Çünkü mal. Şaka şaka. Aslında bilerek yapıyor. Hasik. Ben. Hasik ben. Tövbe estağfurullah. Ak, ak. Burnumda mı? Bur, bur, burnumda <laughs> ya. Burnumdan mı aktı yoksa ağzımdan mı? Ağzımdaysa burnumdaysa ben şerefsiz. Yok lan, izleyeceğim videoyu, izleyeceğim. İzleyeceğim lan. İzleyeceğim. Evet arkadaşlar. Bu, bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. E, görüşürüz. Kameraman kapat. Kapatmıyor lan kameraman. Kapatsana. Kapatmak istedim. Evet arkadaşlar, ben unuttum. Ama like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben kapatacağım. Açın. Ama like atmayı unutmayın. Görüşürüz.